Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi kettle'ımız çalışıyordu. Yalnız çok su doldurulduğu için, ağzına kadar su doldurulduğu için kaynayınca su taştı ve kettle'ımız maalesef çalışmıyor. Biz de bakalım ya tam bozacağız ya da tam yapacağız. Şimdi öncelikle altına bir bakalım. Çalışmayan bölgesi neresi ona bir bakalım önce. Şimdi buraya elektrik geliyor mu gelmiyor mu ona bir bakalım. Takacağız, önce takacağız. Takalım bir deneyelim arkadaşlar. Şimdi durdur. Yani bu ara ver. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Elektrik var mı? Elektrik yok. Var mı? Elektrik yok. Sorunumuz burada olduğunu anlaşılıyor. Şimdi burada yapmamız gereken bunu sökeceğiz. Tabii ki elektriği fişten çekip ondan sonra içine bakacağız. Bakalım sorunumuz neredeymiş. Şurada. Hemen burada gördüğünüz gibi pimler var. Fişimiz çekili. Bakın buralara su gelmiş. Sular mahvetmiş buraları. Bu tür elektrikli aletlerde en büyük düşman sudur. Suya maruz bırakmayacaksınız. Bakın hala su geliyor. İçine güzel bakıyoruz.
Fön getireyim mi? Fön getireyim mi? Fıs.
Şimdi tekrar fiş sokacağız. Tekrar kontrol edeceğiz. Bakalım.
Bunda elektrik var.
Bir daha yapsana onu.
Zaten bir tanesinde olması yeterli.
Bak elektrik şurada dur. Oraya çekmiyor. Bir daha. Bir daha yap. Tornavidanı. Şurada elektrik.
Elektrik yanıyor gördüğünüz gibi. Bunda yok. Bu nötr. Ortadaki zaten topraklama. Onda olmaması gerekiyor. Şimdi fiş çekeceğiz. Yerine takacağız. Fiş çektikten belli bir süre beklemeniz gerekiyor. Elektrik hemen geçilsin diye değil.
Ne oldu şimdi, yaptım?
Bakacağız.
Fön getireyim fön.
Fönlük bir şey yok.
Kuruturduk. E niye takıyorsun?
Takmayacak mıyız?
Kurutmayacak mıyız?
Yok. Kurut, o kadar bir şey yok.
E ne oldu yani şimdi?
Çalışacak büyük ihtimalle.
İnşallah.
Şimdi buradan hemen söktüğümüz gibi takıyoruz. Bazı parçaların, mesela diyelim bu parçanın şurada dişi var. Doğru takmanız için. Dişi dişe getireceksiniz. Burada da bu diş var. O dişe gelecek. Bakın tam oturdu o zaman. Öbür türlü oturmuyor. Şimdi deneyelim bakalım. Bunun içi boş değil mi?
Boş.
Olacak mı? Şimdi bir deneyelim. Fişi takıyoruz.
Gelmedi.
Evet.
<gasps>
Geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kettle'ımız çalışıyor artık. Size şöyle göstereyim.
Dikkat değil mi?
Evet. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Biz her şeyi atmadan önce bir deneriz.
Atmadan önce.
Yapabilecek miyiz diye. Sorun neredeyse çözeriz. Diğer videolarda görüşmek üzere.